Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Neredeyiz? Muğla Fethiye'den sizlere seslenmekteyiz. Başak Erdin hanımefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
İsmim Başak. Aslen Aydınlıyım. Eee, ama, eee, burada ikametgah etmekteyiz. Annem buralı. Daha sonradan buraya taşındık. Eee, okulu bitirdikten sonra farklı alanlarda çalışmaya başladım. Muhasebe alanında çalışıyordum. Daha sonra pandemi zamanında yaşlı bakımda çalışmaya devam ettim. Daha sonrasında, eee, bu kış gerçekleştirmeye karar verdim. Kendime ait bir iş yeri olsun, küçük küçük adımlar atayım. Böyle bir alana atıldım.
Burada hanımefendi neler sunuyor bizlere?
Burada müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemli. Çünkü onların en özel günü, en mutlu oldukları günü, eee, her şeyin kusursuz olması, mükemmel olması bizim için her şeyden önemli. Şöyle, öncelikle her şeyin kusursuz ilerlemesini istiyorlar. Eee, çünkü ön planda onlar oluyor. O gece tamamen onlara ait. Arka dekorasyonun, eee, çok güzel, göze hitap etmesi lazım. Eee, çünkü insanlar baktığında ne görmek ister? Eee, onların gecesi onlara ait, eee, güzel bir dekorasyon görmek ister. Fotoğraflarında, eee, kameralarda güzel görünmek isterler. Biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her şeyi kusursuz yapmaya çalışıyoruz. Onların istedikleri modelleri, eee, tarzları dinliyoruz. Daha sonra bizim de, eee, elimizde güzel yeni modellerimiz gelmiş olursa onlara sunuyoruz, tavsiyelerde bulunuyoruz. Bu şekilde ortak bir karara vararak onların en güzel gecelerini süslüyoruz.
Bir evlilik teklifinden bahsedecek olursak, bunun süreci nasıl ilerliyor? Bize biraz bu durumdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Evlilik tekliflerinde, eee, süreçlerimiz, müşterimiz ilk önce bizi arıyor, bizimle bir görüşme rezervasyonu belirliyor. Müsaitlik durumuna göre her iki tarafın da, eee, bir görüşme gerçekleştiriyoruz. Hayalindeki evlilik teklifini dinliyoruz ondan. Genellikle evlilik tekliflerimiz plajlarda oluyor. Eee, hem yazları daha hoş bir görüntü, eee, hem de daha natürel bir şey ortaya çıkmış oluyor.
Sizler tavsiye verdiğinizi söylediniz. Peki bu tavsiyeler neler olmuş oluyor?
Evet.
Modeller mesela neler?
Şöyle, bizim şimdi, eee, arka platformlara, eee, tak deniyor. Kurulumlarımız var. Bunlar, eee, demir aparatlardan oluşuyor arkası tamamen. Demir aparatları göz önüne çıkarmak, dekore etmek, süslemek, eee, çiçeklerle canlandırmak, canlı veya cansız çiçeklerle onu göz önüne çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu alanda güveni nasıl kazanabildiniz?
Şöyle söyleyeyim, eee, genç bir girişimci olarak her zaman yeniliklere açık bir işletmeyiz.
Eee, yeniliklere açık bir işletme olduğumuz takdirde de insanların, eee, bizi tercih etme olanağı bir tık daha ön planda oluyor. Bizi tercih ettiklerinde de işimizde, eee, kaliteli bir iş çıkardığımız için, karşılıklı memnuniyet sağladığımız için, eee, çok fazla talep almaktayız.
Güzel sonuçlar da alıyorsunuz tabii ki de. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederim. Sohbetimizi sonlandırmadan önce şu an bizi izleyen izleyicilerimize, e, ebeveynlerimize, belki doğum günü partisi kurmak isteyen, yaptırmak isteyenler vardır veya nişanlık hanımlarımıza, gelinlerimize neler söylemek istersiniz?
Eee, bu özel günlerinde, eee, yanlarında olmayı çok isteriz. Eee, hem şık hem natürel, eee, hem de göze çok fazla hitap eden organizasyonlarımızla birlikte sizlerin en güzel gününü taçlandırmaya devam etmekteyiz.
Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Muğla Fethiye'den seslendik. Çok değerli isim olan Başak Erdin ile sohbetimizi gerçekleştirdik. Sohbet konumuz organizasyon üzerineydi. Eğer ki ihtiyacınız varsa kendileriyle iletişim halinde olduğunuzda en iyi şekilde yardımcı olacaklardır. Bizler şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.